Eğitimhanem T V hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bu ders videomuzda, eğitim videomuzda AUZEF ilk yardım final sorularını hep birlikte çözeceğiz. Öncelikle kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı tavsiye ediyorum. Bildirim zilinizi açın ki yeni videolardan haberdar olmanız ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hemen birinci sorudan ilk yardım final sorularından başlayalım. Birinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi kırık belirtilerinden biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda aşırı terleme değildir. Soru iki. Kırıklarda ilk yardım uygulamaları sırasında aşağıdakilerden hangisi yapılmaz? Doğru cevap kol ve bacaklar aşağıda tutulur. Soru üç. Burkulmalarda ilk yardım uygulaması sırasında aşağıdakilerden hangisini yapmaya gerek yoktur? Doğru cevap yaralıya bir şeyler içirilir. Soru dört. Çıkıklarda ilk yardım uygulaması sırasında aşağıdakilerden hangisi yapılmaz? Doğru cevap çıkık yerine oturulur. Soru beş. Pelvis kemiği pelvis kemiği kırıklarında tespit edilirken hangi deri dikkate alınmaz? Doğru cevap bandaj yapıldıktan sonra yaralı oturtulur. Soru altı. Bayılan bir kişi bayılan bir kişi ilk yardım uygulaması sırasında yapılamaz. Doğru cevap kişiye tokat patlatılarak ayıltılmaya çalışır. Yani ayık ol demek istenilir. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi havale sebeplerinden biri değildir? Doğru cevap ayak kırılması. Soru sekiz. Sara krizinde aşağıdakilerden hangisi yapılmaz? Doğru cevap bir şeyler koklatılır. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi aniden kan şekeri düşme belirtilerinden biri değildir? Doğru cevap ağlama. Soru on. Hangisi kuvvetli göğüs yaralarında ilk yardım uygulaması yapılması gerekenlerden değildir? Doğru cevap hasta sıvı kaybını dengelemek için bir litre su, bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı su, tuz içirilir.
Aşağıdakilerden hangisi zehirlenmelerde sindirim sistemi belirtilerinden biri değildir? Doğru cevap kasılma. Sindirim yoluyla meydana gelen zehirlenmelerde ilk yardım uygulamasında hangisi yapılmaz? Doğru cevap hasta hemen kusturulur. Cilt yoluyla meydana gelmiş zehirlenmelerde ilk yardım uygulamasına gerek yoktur. Doğru cevap kişi ortamdan uzaklaştırılır. Soru on dört. Aşağıdakilerden hangisi doğal gaz zehirlenmeleri sonucu yapılacak ilk yardım uygulamalarından değildir? Doğru cevap hastaya su içirilir. Aşağıdakilerden hangisi karbon monoksit zehirlenmesi belirtilerinden biri değildir? Doğru cevap karın ağrısı, ishal. Hayvan ısırmalarında ilk yardım uygulamaları sırasında hangisi yapılmaz? Doğru cevabımız korkan hastaya su içirilir. Aşağıdakilerden hangisi arı sokması sonrası yapılması gereken uygulamalardan biri değildir? Doğru cevap sokulan bölge amonyak sürülür. Aşağıdakilerden hangisi akrep sokması sonrası yapılması gerekenlerden değildir? Sokulan yer, doğru cevap. Sokulan yer kanatılarak zehrin atılması sağlanır. Soru on dokuz. Hangisi yılan sokması sonrası yapılacak uygulamalardan biri değildir? Doğru cevabımız sokulan yere emilerek zehrin vücuda yayılması önlenir. Soru yirmi. Aşağıdakilerden hangisi deniz canlısı sokması sonrası yapılan uygulamalardan biri değildir? Doğru cevap sokulan bölgenin üzerinde turnike uygulaması yapılmalı. Göze bir cisim battıysa ya da metal tozu çıktıysa uygulanacak ilk yardım müdahalesinde hangisi yapılmaz? Nemli bezle göze kompres yapılır. Doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisi kulağa yabancı bir cisim kaçması durumunda ilk yardımcı tarafından yapılması doğru olan bir harekettir? Doğru cevap kulağa su değdirilmez.
Aşağıdakilerden hangisi boğulma sebeplerinden biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda radyasyon ışığına maruz kalmak. Aşağıdakilerden hangisi boğulma genel belirtilerinden değildir? Doğru cevap yüksek ateş. Aşağıdakilerden hangisi boğulmalarda genel ilk yardım işlemlerinden biri değildir? Doğru cevap hastanın tansiyonu ölçülür. Aşağıdakilerden hangisi içinde yaralıyı taşıma yöntemi olan Rentek manevrası sırasında uygulanmaz? Doğru cevabımız yaralıya sakinleştirmesi için su verilir. Aşağıdakilerden hangisi hasta? Aşağıdakilerden hangisi hasta ya da yaralıyı kısa mesafe kucakta taşıma yöntemi sırasında yapılmaz? Doğru cevap koşarak oradan uzaklaşılır. Aşağıdakilerden hangisi hasta ya da yaralıyı kısa mesafe demiştik? Koşarak oradan uzaklaşır. Bir sonraki sorumuzda ise hasta ya da yaralıyı hasta ya da yaralıyı kısa mesafe kucakta taşıma yöntemi sırasında yapılmaz. Doğru cevap koşarak oradan uzaklaştırılır. Hangisi hasta ya da yaralıyı omuzda taşıma yöntemi sırasında yapılmaz? Doğru cevap tuttuğu elinin e, tuttuğu elinden yaralının nabzını kontrol eder. Tuttuğu elinden yaralının nabzını kontrol eder. Hasta ya da yaralının kısa mesafede süratli taşıma yöntemlerinden hasta ya da yaralının kısa mesafede süratli taşıma yöntemlerinden biri olan altın beşik yöntemiyle hangisi yanlıştır? Doğru cevap bir eli ile bir el ile altın beşik yöntemi uygulanabilir. Hasta ya da yaralıyı kollar ile bacaklarından tutarak taşıma yönteminde hangisi doğrudur? Doğru cevap iki kişi tarafından uygulanır. Sedye üzerinde yerleştirme tekniklerinden olan kaşık tekniğinde hangisi yapılmaz? Doğru cevabımız Hasta ya da yaralının elleri kalçasının altında birleştirilir. Aşağıdakilerden hangisi battaniye ve iki kirişte sedye oluşturma yöntemlerinde yanlış yapılmaktadır? Doğru cevabımız battaniyenin bir bölü beş birinci kiriş yerleştirilir ve battaniye bu kirişin üzerine katlanır. Doğru cevabımız. İlk yardım çantasında bulunması gereken malzemelerden biri olan steril bez, steril gazlı bez için hangisi yanlıştır? Doğru cevap steril gazlı bez örgülü ince gözenekli pamuktan yapılmıştır. Değerli arkadaşlar, bu eğitim videomuz da burada sona ermiştir. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Eğitimhanede kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız değerli arkadaşlar.